Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün frambuazlı cheesecake yapacağız. Şimdi pastamızın sosunu yapmaya geldi. Şurada iki yüz elli gram frambuaz var. Onun üstüne beş yemek kaşığı şekerimiz var. Şöyle gezdireceğiz. Bir bardak, çok az, bir şu kadar, bir parmak, bir bardaktan az suyumuz var. Şunu da şöyle üstüne gezdirip ve bunu bir saat dolapta, buzdolabında bekleteceğiz. Pastamızın tabanını yapıyoruz. Tabanı için şöyle eti burçak iki paket. Şöyle blender'a atıyoruz. Bunu un haline getireceğiz. İstediğinize göre fındık ekleyebilirsiniz. Arzunuza bağlı. Şimdi fındıkları da incecik öğütelim. Biraz kalın öğütülmüş bu. Öğüttüğümüz eti burçakları bir kaba koyduk. Fındıkları da öğüttüğümüz fındıkları da koyduk. Karıştırdık onları. Bir çay bardağından birazcık, yarım çay bardağı kadar sütümüz var. Bunu üstüne boşaltıp karıştırıyoruz. Şurada da yüz gram erittiğimiz tereyağımız var. Bunu da koyup karıştırıyoruz üstüne tabanını yapmak için. Yağladığımız tepsinin içine şöyle şunları güzel bir tabanına yayacağız. Şöyle tabanını yaydık güzel, elimizle şöyle kenarlarını da düzelttik. Muntazam bir şekilde her yere eşit oranda yaydığımız tabanı da, bunu da dolaba koyup bir on dakika bekleteceğiz. Şimdi krema yapımımıza geçtik. beş yüz gram labne peynirimiz var. Şu kabın içine koyduk. Bir paket kremamız var, çığ kremamız. Labne peynirle kremayı koyduk. Bir paket krema, beş yüz gram labne peynir. Şimdi çırpıyoruz bunu. Şimdi bir buçuk bardak şeker ekliyoruz. Bunu da çırpıyoruz. Yumurta, dört tane yumurtamız var. Bunu tek tek ekleyip çırpacağız.
Bir yemek kaşığı da yumurtanın sarısını koyuyoruz içine tekrardan. Şimdi beş yemek kaşığı unumuz var. Bunu da ilave ediyoruz ama en düşük mikserin en düşük ayarında çalışıyoruz. Bir tane de vanilimiz var. Bunu da koyuyoruz içine. Tamam, şimdi bunu koyalım. Zaten bir un koyduktan sonra çok karıştırmaya gerek yok. Düşük, düşük ısıda beş dakika. Şimdi çıkardık bu dolaptaki alt tabanımızı. Kenarına folyo kağıt serdim. Yanmasın diye kenarı muhallebi şey üstünü. Şunu şu şekilde dökeceğiz. Koyduğunuz şöyle şu şekilde biraz oynatın hava havasını almak için. Şöyle her tarafa eşit dağılmış olsun. Ondan sonra ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırına yirmi otuz dakika pişireceğiz. Isıttığımız yüz seksen dereceki fırına pastamızı atıyoruz. Şöyle yirmi otuz dakika pişireceğiz. Altına da bir kapla, ısıya dayanıklı bir kapla suyu koyuyoruz. Pastamız çatlamasın diye, su buharında pişsin diye. yirmi otuz dakikada pişecek ama bir saate kadar fırının içinde kalması gerekiyor. Şimdi üstünün sosunu yapıyoruz. iki yemek kaşığı nişastayla bir çay bardağı suyu şöyle bulamaç gibi eritiyoruz önce. Da bir saat beklettiğimiz frambuazı şöyle ocağımıza alıyoruz. Tenceremizin üstüne. Şu açtığımız nişastayı, suyla açtığımız nişastayı bunun üstüne döküyoruz. Ve bu kaynayana kadar şu şekilde çevireceğiz. Kaynadıktan sonra sürekli karıştıracağız. Ocaktan aldıktan sonra üstü kaymak tutmasın diye içine de vanilya koyacağız. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kıstım ve beş dakika şu şekilde döndürüyorum. Üstü kaymaklanmasın diye. Ocağı kapattıktan sonra bir tane vanilyayı ekliyoruz.
Ilı, ılıyana kadar karıştıracağız. Yaptığımız sosu şu şekilde döküyoruz. Arzu ederseniz şöyle çilekle de süsleyebilirsiniz üstünü. Cheesecake'imiz hazır. Herkese afiyet olsun.